Değerli yatırımcılar, 2022'nin son haftasına girmiş bulunuyoruz. Güzel bir hafta diliyorum. Ekranda Alarko Carrier hissesi var. Günlük grafikteyiz. Lineer ölçekte çalışıyoruz ve trend kanallarını yerleştirdiğimizde dilerseniz uzun vadeli kanalı da yerleştirelim. İkisine de bir bakmış olalım. Durumun ne olduğunu değerlendirelim. Hissenin siyah renkli kanal görmüş olduğunuz son 144 gündür devam eden yükseliş kanalı, orta uzun vadeli kanal ve mavi renkli kanalsa dar olan 64 gündür devam eden son yükseliş dalgasını içerisinde barındırıyor. Şimdi uzun vadeli kanalı bir tarafa bırakarak önce kısa vadeli kanalda kritik durumu ele alalım. Bakın bugün itibarıyla hissenin neredeyse yatay kapandığını görüyoruz. Henüz daha kapanış gelmedi ama bu bölgelerde kapanacağını düşünürsek 722 liranın bugün aslında neredeyse bu 64 gündür devam etmekte olan yükseliş kanalının alt sınırı olduğunu fark etmiş olmalısınız. Alt sınırlar kanallarda destek teşkil ediyor ve Alarko Carrier'ın da tekrar bu destekten güç alarak yeni bir yükseliş hareketi başlatması tabii ki mümkün. Burada neye dikkat edeceğiz? Yeni başlayacak olan çok kısa vadeli yükseliş hareketi atağın bu trendin devamını sağladığını ve bir önceki zirveyi de geçtikten sonra önünün açılacağını düşünebiliriz. Peki öyle bir durumda ne olur? Yaklaşık olarak 870'li seviyelere doğru ocağın ilk haftası itibarıyla bir hareket etme potansiyelinden bahsedebiliriz. Bu bir ihtimal. Bu ihtimali neden dile getiriyorum? Çünkü bakın mavi kanal içerisindeki fiyat dalgalanmalarını izlerseniz eğer yine klasik standart bir şekilde aynı bu bölgede ve bu bölgede olduğu gibi yine kanalın alt sınırına doğru bir gerileme sonrasında yeni bir atakla yukarı yönlü harekete başladığını defalarca görmüşüz. Bu dinamik değişmediği sürece yine bu tip bir hareket beklenebilir. Peki aşağı kırılırsa ne olur? Aşağı kırılırsa O zaman ilk önce kırılım sonrasında bir tekrar kanal içine girme çabası görülebilir. Bu bir retesttir ya da bir geri dönüş çabası olarak adlandırabiliriz. Başarısız olursa bir önceki dibi aşağı yönlü olarak kırdıktan sonrasında artık bu mavi renkli kanal geçerliliğini kaybedecek ve eğim değiştirecektir. Regresyon kanalları trend kanalları gibi sabit açıyla devam etmezler. Regresyon kanalları fiyat hareket dalgalarına göre genişliğini ve açılarını değiştiren matematiksel hesaplamayla ortaya çıkan kanallardır. Buna göre değerlendirmenizde fayda var. Şimdi bir de uzun vadeliyi koyalım. Oraya da çok kısa bir bakalım. Uzun vadeli kanalı ele aldığımızda Alarko Carrier'ın aslında neden bu bölgede tıkandığının da cevabı ortaya çıkıyor. Bakın bu bölge hem kısa hem de uzun vadeli kanalların üst sınırlarına tekabül eden bölge olmuş ve orada tutunamamış tabi. Sonrasında geri çekilmeyle birlikte tekrar siyah ana kanal tepelerine yakın ancak mavi kanalın da dibine doğru gelen bir geri çekilme hareketi yaklaşık olarak 2, 4, 6, 8, 9 işlem gününden bu yana devam eden bir geri çekilme olduğunu söyleyebiliriz. Aşağı kırılırsa mavi kanal yine de çok fazla bir şey değişmeyecek. 144 gündür devam etmekte olan işte buradaki ana yükseliş kanalı içerisinde yine düşüş ve yükseliş dalgaları oluşturarak aynı bu şekilde olduğu gibi daha geniş bakmanızı sağlamaya çalışıyorum olaya. Bu şekildeki dalgalanmalarla yönünü devam ettirdiği sürece sorun yok. Sorun şurada başlar. Orta uzun vadeli düşünen yatırımcı için de büyük bir sorundur. 540-550, hatta buraya tabii bu kadar çabuk gelemeyeceğini düşünürsek şu bölgelere koyalım. O Şubat'ın ortası gibi 620 liralara doğru geri çekilen bir Alarko Carrier hareketi eğer bu ana kanalı aşağı kıracak şekilde dinamiğini devam ettirirse orada sorun başlar. Tabii ki böyle bir durumda biz de analizimizi tekrarlarız şu an itibarıyla. Orta uzun ve kısa vadeli olarak herhangi bir sorun görülmemekte. EMA'lara geçiyorum müsaadenizle. EMA'larda fiyat geri çekilme hareketinin hareketli ortalamalara göre ne ifade ettiğini araştırıyoruz. EMA 8 bölgesinde tutunma çabasının son 2 gündür başarısızlıkla sonuçlandığını görüyorum. EMA 21'e doğru sarkmalar mümkün mü? Tabii ki olabilir. EMA 21 artık eğimini de yavaş yavaş yataya çevirmeye başlamış. Yani şu şekilde bir hareket. EMA 21 testi pekala mümkün. Bu bölgeler Mavi kanalımızı acaba rencide ediyor mu? Bakın bu bölgeye taşmalar geliyor. Eğer EMA 21'den tekrar toparlanarak şu şekilde bir kavislenme olabilirse biraz daha aşağı sarkar. Şu şekilde yine herhangi bir sorunumuz yok demektir. Mavi renkli bu kısa vadeli kanalın içine girmiş olacaktır. Hatta bir düzeltme ile EMA 21'den tekrar destek bularak yönünü yukarı çevirdiğinden bahsedeceğiz. Yalnız çarpıcı olan şey, şimdi trend kanallarını kaldırayım. Bakın hisse çok uzun zamandan beri EMA 21 bölgesine hiç gerilememiş. Çok uzun zamandan kastım da 29 Eylül tarihinde ve 30 Eylül sanırım. Evet, 29-30 Eylül tarihlerinde bir EMA 34 sarkması var. Bunun haricinde bir daha EMA 8'in altında kapanış bile yapmamaya özen gösteren bir yükseliş trendiymiş bu. Bu kadar kolay, yani EMA 8'in altında kalırsa EMA 21'i de aşağı kırıp böyle 34 EMA 55'leri zorlayacağını düşünmüyorum. Çok ekstra bir negatif durum oluşmazsa hisse özelinde ya da piyasada. Dolayısıyla buradan şu sonuç çıkıyor. EMA 21'e geri dönüşler ya da EMA 34 bölgelerine sarkmalar Alarko Carrier'da bir alım fırsatı olarak değerlendirilebilir. Sonrasında şu kavis hareketini yaparsa eğer zirveyi kırdıktan sonra önü açılacaktır. Aslında temkinli yatırımcının bu kavislenmeyi bekleyip sonrasında tarihi zirve olan o fiyatı da söyleyelim. 808.80 yukarı kırıldıktan sonra ve yerleşmeyi gördükten sonra alım yapmaları mantıklı olacaktır. Daha doğrusu temkinli bir hareket olacaktır. Şu anda alım yapan yatırımcı 808'de direnç olduğunu bilerek alım yapmalıdır. 722'de 100 kazanırsa yaklaşık olarak hadi 80 diyelim. 702, 720'de 80, %11-12 gibi bir kazanç marjına işaret eder. Çok fena değil diyen yatırımcı bu riski alabilir ama bana sorarsanız böyle %5'ler, %10'lar peşinde koşmak çok da mantıklı değildir borsada. HSD trend analiz algoritmasını çalıştırıyorum. En sevdiğimiz kısma geçtik. Algoritma sinyalleri. Niye seviyoruz? Çünkü kafa patlatmamıza gerek kalmıyor. Karar vermemize de gerek kalmıyor. Algoritma bizim adımıza her işi hallediyor. İşlemler listesinden baktığımda son alım pozisyonunun 3 Ağustos çarşamba günü olduğu ve maliyetin 308.50 olduğunu görüyorsunuz şu gün. Birinci, ikinci, üçüncü ve dördüncü kısmi kar satışları kademeli olarak yapılmış ve kalan hisse taşınmaya devam ediyor. 308.50'de açılmış olan bu pozisyon fiyat bugün 722.80 ve halen daha bir düşüş hesaplaması olmadığı için algoritma tarafından taşınıyor.
Yani burada bir sat sinyali görülmediği sürece HSD pozisyon kapatmak için sat sinyali vermeyecektir. Son 40 işlemin %87'sini karla kapatmayı başarmış HSD. Alarko Carrier'da mükemmel çalıştığını söyleyebilirim. %208 TL bazında net kar marjı var son pozisyon hariç. Devam edelim, Matre'ye geçiyorum. Matre'de pozisyon açılışı şu işlemler listesinden bakmak çok pratik oluyor. Hemen oradan bakalım. 10 Mart 2022 251 TL pozisyon açılışı var. Birinci, ikinci kısmi kar satışları yapılmış ve dikkat edin, kalan hisse halen daha taşınmaya devam ediyor. Matre yatırımcısı Alarko Carrier'da açmış olduğu bu son pozisyonda inanılmaz bir kar marjı yakalamış durumda. Dikkat edecek olursanız ilk düzgün yükseliş trendinden sonraki bu parabolik yükseliş hareketini de, ki burası bir trend, yani trend de denebilir, evet. Bu hareketi tamamıyla yakalamış Matre ve görmüş olduğunuz gibi pozisyon hala taşınıyor. Stop seviyesi 662'ye kadar yükselmiş durumda. Herhangi bir sorun, problem görünmemekte Matre kullananlar için. Son 22 işlemin %68'ini karla kapatmayı başarmış ve %493 bu son pozisyon hariç net kar marjı var. Buradaki kar marjı da eklendiğinde bu %493 inanılmaz artacaktır. Göreceğiz, kapandığında tekrar irdeleriz. RUA'ya geçiyorum. RUA'nın ilk versiyonu şu an ekranda. İşlemler listesinden yine bakalım. 22 Mart tarihinde açılış sinyalini görüyorsunuz pozisyonun. Maliyet 277.50 ve 1. 2. 3. 4. kısmi kar satış seviyelerini görmektesiniz. Kademeli, basamaklı bir şekilde kısmi satışlar yapılmış RUA'da ve kalan pozisyon halen daha taşınmaya devam ediyor. RUA'da Alarko Carrier'ın başarı durumunu değerlendirecek olursak son 22 işlemin %95'i karla kapatılmış, inanılmaz bir başarı ve %503 son pozisyon hariç net kar marjı var. Çok iyi çalıştığını söyleyebilirim. Bütün algoritmaların Alarko Carrier'da çok yüksek marjlı kar ettirdiği sizin de dikkatinizi çekmiştir. BUM algoritmasına geçiyorum. BUM'da son pozisyon açılışını görmekteyiz. Burada işlemler listesinden bakalım yine. 335'te pozisyon açılmış. 2 Eylül Cuma ve 1, 2, 3, 4 kısmi kar satışları yine gerçekleştirilmiş. Diğer algoritmalarda olduğu gibi ve kalan hisse taşınmaya devam ediyor. BUM algoritmasının Alarko Carrier'da son 36 işlemde %80 sinyal doğruluğu var ve %186 son pozisyon hariç net kar marjı. Mükemmel. Devam ediyoruz.
Şimdi Miraculum 4S algoritma sinyallerini vereceğim. Miraculum 4S'in algoritmaya dönmüş hali bildiğiniz gibi 31 Aralık gecesi Udemy'ye upload edeceğim. Buradaki son pozisyonu irdelediğimizde yine basalım ve 433'te alım sinyalinin geldiğini görüyoruz. Burası 18 Ekim saat 13 mumu ve 1. 2. 3. 4. kısmi kar satışları yine diğer algoritmalarda olduğu gibi kademeli kısmi şekilde yapılmış. Sonrasında devam ettiğimizde kalan hissenin taşınmaya devam ettiğini görüyoruz. Bir sat sinyali yok. Kırmızıya dönen mumlar yok. Demek ki halen daha devam ve taşıyoruz. Miraculum'un sinyal başarı durumuna baktığımızda 54 işlemin %90'ını karla kapattığını sizlerle paylaşmak istiyorum. 54 işlem için %90 sinyal doğruluğu mükemmeldir. Yani artık yanılmıyor diyebiliriz. Bütün işlemler neredeyse karla kapanmış ve %220 net kar marjı var TL bazında son pozisyon hariç. RUA'yı vermeyi unuttuk. RUA'nın yeni güncellenmiş versiyonunu yükleyeceğim. Bu akşam itibariyle RUA kullanıcıları Udemy'deki kaynaklar, hatta ilk kodun olduğu dersin altında bulabilirler. Buradaki backtestler sona erdi ve günlük grafikte RUA V3'ü ekrana getirelim. Buradaki durumun şimdi inceleyecek olursak pozisyonu kapatmış ve son dalgada alım yapmadığını görüyoruz. RUA son 20 işlemin %70'ini karla kapatmış ve %154 net kar marjıyla çalışıyor Alarko Carrier'da. Devam edelim. Şimdi MGB 4S'i veriyorum. 4 saatlik periyotta kullandığımız Miraculum'un yanında bize eşlik eden algoritma. İlk önce sinyal doğruluk oranını vereyim dilerseniz. 63 işlemin %84'ü karla kapatılmış, çok büyük bir oran ve %232 net kar marjı var. Son pozisyona baktığımızda 687'de pozisyon açılmış 1 Aralık saat 17 mumu ve bu pozisyonun ilk kar satışı da 15 Aralık'ta sabah açılış mumuyla birlikte yapılmış. Gördüğünüz gibi pozisyon ilk kısmi kar satışıyla taşınmaya devam ediyor. Stop seviyesi 691 liraya yükselmiş durumda. Gördüğünüz şekilde buradaki siyah çizgi stop çizgisidir.
Yukarıda diğer kar satış seviyelerimiz hazır bekliyor. Yani algoritmalarla çalıştığınızda nereden pozisyon açtığınız, kar satışlarını nerede yapacağınız ve nerede stop olacağınız bellidir. Bu sizin bilinçli bir şekilde pozisyonlarınızı yönetmeyi sağlayan en büyük faktördür. Devam edelim. Orta vadeli trend yön göstergesine geçiyorum. Günlük grafikler üzerinde kullandığımız indikatör oldukça basit kullanıma sahiptir. Yeşil bantlar olduğu sürece sorunumuz yok. Kırmızı bantlarda ise bulunmayacağımız dönemler yaşanır. Kırmızı bantlar düşüş dönemlerini, yeşil bantlarsa orta vade için yükseliş fiyat hareket dalgalarını bize gösterir. İstisna yoktur. Acaba bu sefer öyle mi olacak, böyle mi olacak, şöyle midir, böyle mi, kemküm falan olmaz. Matematikte düzgün, stabil, tutarlı ve rasyonel şekilde çalışırsınız. Evet, burada da görünüm yeşil bant devam peki, ancak kritik durumsa bu bandın altına olan sarkma durumu. Bu sarkmalar biraz tedirgin edicidir. Dikkat etmekte fayda var. Evet, devam edelim. Toleransı veriyorum. Günlük grafik üzerindeki fiyat geri çekilmelerinin tolere edilip edilmeyeceği bölgeleri bize gösterir. Gri bölgedeyiz. Yani bu fiyat geri çekilme hareketi şimdilik tolere edilebilir durumda. Yeşil bulutlar devam ederken griye dönüşler tolere edilebilir. Ancak kırmızıya dönüşü görürseniz bulutta o zaman fiyat ezilmeye başladı demektir. Size arka arkaya yaşanmış olan iki tane ezilen fiyat dönemini gösteriyorum. Buralarda tahtada bulunmamak icap eder. Şu anki durumu da tekrar ekrana getireyim. Düzgün düzenli bir yükseliş trendi ve fiyat geri çekilmesi şeklinde görülüyor. Gri'de olduğumuz için sorunumuz henüz yok. Devam edelim. Yeni nesil indikatörlerle MAP'yi vereceğim ekrana. MAP'de sevdiğimiz tabii ki mavi barlar. Mavi barlar bize alım iştahını gösterir ve alım iştahı varsa tahta iyi gidecek demektir. Mavi barlar başladığında alım yapılır ve sarı barlar gelmeden tahtadan çıkılmaz. Buradan girdik. İlk 300 lira deseniz bakayım. Evet, 302 örnek. Halen daha mavi barlar devam ediyor. Ancak zayıflama da var açıkçası. Sarı barlar görüldüğünde tahtadan çıkmak gerekir. Sarı barda eğer tahtadan çıkmazsak Bakın orta vadeli trend yön indikatörünün, tekrar vereyim ekrana, kırmızı dönemde olduğu kısım MAP indikatöründe de mavi barların bitip aşağı yukarı sarı barların başladığı kısma tekabül ediyor. Bunlar tesadüf değildir değerli yatırımcılar. Matematik tutarlıdır. Dediğim gibi rasyonel çalışmayı sağlar. Devam edelim. MAP'yi anladık. Gelelim RSI'ye. RSI'de son durumu değerlendirelim. Buradaki görünüm orta vadeli trend yön göstergemizi kapatalım. RSI'ye bakalım. RSI'de şu yeşil mumları seviyoruz. Çünkü onlar yükseliş trendi, yükseliş dönemlerini bize gösterir. Fiyatta da görmüş olduğunuz gibi. Sonrasında yalnız kararsız bir dönem başlamış. Bakın RSI'nin bize anlatmaya çalıştığı şey şu dönemden sonrası fiyatın ittirildiği dönem şeklinde bir görünüm arz ediyor. Zorla yukarı gidiyormuş gibi bir görünüm. Tabii bunu RSI'de okuyoruz. RSI bunu bize yansıtmış. Siz matematiğe, indikatörlere inanıyorsanız bu bağlamda takip edersiniz. İnanmıyorsanız kendi başarılı olduğunuzu düşündüğünüz şekilde devamınıza saygı duyarız. Değerli yatırımcılar, şimdi ekrana analizde kullandığım bu indikatörlerin kaynak kodlarını da paylaştığım 15 saatlik teknik analiz eğitimi içeren teknik analiz eğitim semineri ders içeriğim gelecek. 15 saatlik teknik analiz eğitimi formasyonları, trend kanallarını, regresyonları, Fibonacci gibi bütün ana teknik analiz öğelerini sizlere örnekli ve uygulamalı şekilde anlatan bir içerik. Aynı zamanda bu indikatör kodlarını da paylaşmamın sebebi kesinlikle aynı benim gibi kendi ekranınıza bu indikatörleri kurarak alım satım kararlarınızı mantıklı ve akılcı bir şekilde, bilinçli bir şekilde verebilmenizi sağlamaktır. Sağdan soldan duyduğunuz bilgilerle o öyle demiş, bu böyle demiş, yok şu grup girmiş, bu grup çıkmış hikayeleriyle borsa hayatı çok sağlıklı bir şekilde devam etmez. Ya kısa sürer ya da gerçekten sizi çok yıpratır bırakırsınız. Böyle bir durum var ve bu bir gerçektir. Bu şekilde değerlendirirseniz eğer matematikle hem çok daha huzurlu hem daha çok uzun süreli bir borsa hayatınız olacaktır. Buna emin olabilirsiniz. Değerli yatırımcılar, bana zaman ayırdığınız çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki analizde görüşmek
29 video ve yaklaşık 15 saatlik bir eğitim programı dahilinde anlatılıyor ve bu anlatımlara ek olarak yine çok fazla talep gösterdiğiniz kullandığım indikatörlere de sahip oluyorsunuz. Kendi ekranınızda indikatörleri kullanma imkanı bulmaktasınız.
İlginiz için çok teşekkür ediyorum. Katılmak için sadece herhangi bir analiz videomun altındaki katıl butonuna basabilirsiniz ve bu durumda ekran bu şekilde sizin de karşınıza çıkacak. Bu şekilde baktığınızda EMA'lar, trendler, formasyonlar ve formasyonların kırılımları, örnek çözümlemeler, aynı zamanda değişik varlıkların analiz örnekleri ve indikatörler kısmını görmektesiniz. Yaklaşık olarak dediğim gibi 15 saat bu eğitimi aldıktan sonra aslında analizlerimde kullandığım bilgileri daha detaylı ve kullanabileceğiniz şekle sizi getirecek durumu sağlayabilirsiniz.